Ufka Yolculuk on iki Ortaokul kategorisi kitabımız Zamansızlar Mektebi Hak Muhafızları. Bu videomda size üç, dört, beş ve altıncı bölümleri okuyacağım. Hemen kitabımızı okumaya başlayalım. Üçüncü bölüm Harikalar Diyarı. Buranın neresi olduğunu tam olarak tanımlamak zordu. Kutup ailesi daha önce pek çok şehre gitmişti. Karadeniz'i gezmişler, Güneydoğu'yu, hatta Ege'nin bazı şehirlerini bile görmüşlerdi ama burası gittikleri yerlere pek benzemiyordu. Sanki burası dünyadan bir yer değil, dedi Ali hayretle. Evet, burası dünyaya benzemiyordu. Vay canına be! Zehra bir an için her şeyi unutup pek yumuşak çimenlerin arasında koşmaya başladı, zıpladı, hopladı. Burası çizgi filmlerdeki gibi, ya şuna bak. Parmağıyla bir tepenin ardındaki dağın yüksekliklerinde kalmış saraya benzer yapıyı işaret ediyordu. Zehra fazlasıyla haklıydı. Burası bir film setinden farksızdı. Ayaklarının altındaki çimler yeşilin en tatlı tonu, rengarenk çiçekler ve sarı, kırmızı, beyaz renginde türlü tatlı mantarlar. Üzerlerine şeker gibi bulutların indiği mavili morlu, koca koca dağlar ve o dağların eteklerindeki yemyeşil ormanlar, çağlayan taptaze ırmaklar, envai çeşit meyve ağaçları ve şu koca tepenin ardında görünen akıl almaz saray. Ali, biz rüya mı görüyoruz acaba, dedi. Bir karış açık ağzıyla. Zehra hemen koştu, onu çimdikledi. Ali sızlayan kolunu kendine çekti. Aman tamam tamam uyanıkmışım. İlk aklına, aklı başına gelen Ali oldu. Çabucak nasıl geri döneceklerini düşünerek gözlemeye koyuldu. Onları buraya indiren kaydırağı göremiyordu ama hemen arkalarındaki ağacın kovuğunda bir kapı vardı. Acaba nereye açılıyor diye düşünmeye başladığında yanında Zehra'yı buldu. O da kapıyı fark etmişti. O Ali'ye kadar düşünmeden uzandı, açtı. İkisi de beş dakika içinde yaşadıkları hayrete bir yenisini daha kattı. E işte dönüş yolu buradaydı. Bu kapı onların annelerini beklediği o avluya açılıyordu. İşte oturdukları bank da şu ileride duruyordu. Ali Zehra'nın kolunu hafifçe çekiştirdi. Burası çok güzel ama hadi geri dönelim. Annemle babam bizi göremezlerse çok endişelenirler. Aklını mı kaçırdın oğlum? Ben burayı didik didik etmeden geri dönmem. Hem annemle babama anlatırız burayı, onları da getiririz. Geri dönmediğimiz için bize hak verirler bence. Kapı burada işte. Hadi korkaklık etme. Ali'nin bir yanı Zehra ile aynı fikirde olsa bile bir yanında korku ve endişe vardı. Her şey çok güzeldi. İyi tamam ama neresiydi burası?
Zehra çoktan gördüğü güzelliklere dalıp gitmişti. Ali'nin gözü ise tepenin ardında görünen dağdaki o saraydaydı. Korksa da merak etmeyi nasıl bırakırdı? Zehra meyveleri tupturuncu bir mandalina ağacının dalına uzandı. Tam bir tanesini koparıp alacaktı ki Ali seslendi. Burası birinin bahçesi ise bir şeyler al- almamız yanlış. Zehra üzüle üzüle elini çekti. Bu kez kardeşine itiraz etmeyecekti. Haklıydı. Şöyle bir etrafına baktı, birini görmeye çalıştı. Kimse var mı? Ses gelmedi. Kimse de görünmüyordu. Zehra bu kez arkasını dönüp bağırdı. Kimse var mı? Yine ses gelmedi. Tam ikisi de çimlere dalıp ağaçların arasında koşmaya başlayacaktı ki arkalarında birinin olduğunu fark ettiler ve oracıkta korkudan birbirlerine tutunup sımsıkı sarıldılar. Hoş geldiniz çocuklar. Dördüncü bölüm Zamansızlar Mektebi'nde bir oyun. Ali korkuyla kekeledi. Siz mi, kimsiniz? Çocuklar hala korkudan birbirlerine sarılıyordu. Fakat gelen kişiye bakılırsa pek de korkulacak bir şey yoktu. Genç bir abiydi. Üzerinde krem rengi uzunca bir hırka vardı. Yüzü temiz, gülüşü içtendi. Onları korkutmadan dolayı, korkutmaktan dolayı biraz mahcup olmuş bir ifadesi vardı. Özür dilerim, sizi korkuttum. Hem de ne korkutmak var ya, dedi nefes nefese. Ödümüz patladı. Zehra kendi kendine söylenirken Ali sakinleşmişti. Olan biteni hemen öğrenmek için sorularını bir bir hazırlamıştı. Siz kimsiniz acaba ve burası tam olarak neresi? Biz neden buradayız? Ben yolcuyum. İki eliyle etrafı göstererek burası Zamansızlar Mektebi'nin bahçesidir. Bahçe mi diye bağırdı Zehra. Bağırmak istemedi ama onun sesi hep yüksek çıkardı. Yani bu koca yer bahçe mi? Yok canım, burası bir ülke falan bence, dedi yine kendini tutamadan. Yolcu Zehra'nın hayretine güldü. Biz mektebin bahçesi deriz ama siz ister ülke deyin, ister yurt, ister ev, ister bahçe. Ali az evvel sorduğu soruyu tekrar etti. Peki biz neden buradayız? Zamansızlar Mektebi'nin kapısı hünkârımızı ziyarete gelen, oyun oynamayı seven akıllı çocuklara her çağda, her yılda açıktır. Onlar ister kapıdan girerler, ister çıkıp giderler. Kafaları epey bir karışmıştı. Hiçbir şey anlamadılar. Zamansızlar mı dediniz? Dedi Ali. Biraz kafamız karıştı. Ben size en iyisi her şeyi en başından anlatayım. Eliyle Zehra ve Ali'nin arkasındaki kayaları işaret etti. Buyurun, oturun. Zehra bir kayaya çöktü, Ali diğerine. Gözlerini yolcuya diktiler ve başladılar dinlemeye.
Yolcu parmağını dağın yükseklerinde görünen saraya doğru kaldırdı. Şurası Zamansızlar Mektebi'dir. Bizim mektebimizdir. Hocamız, hünkârımızdır. Burada gördüğünüz bütün dağlar, tepeler, ırmaklar, ağaçlar ve ormanlar da mektebimizin bahçesine dahildir. Zehra içinden ben böyle bahçe görmedim diye söylense de konuşup yolcunun sözünü kesmedi. Burada vakit geldiğiniz zamanla bir değildir. Zaman başkadır, saat başka, mekan başka. Bu yüzden mektebimize Zamansızlar Mektebi denir. Zehra dayanamadı. Bir dakika, bir dakika dedi. Burası bir mektepse eğer buranın öğrencileri hani? Bu dünya bir yoldur ve öğrenmeyi bırakmamış her insan bir yolcudur. Bizler burada talebeyiz. Mektebimizi ziyarete gelen çocuklara rehberlik ederiz. Ne öğreniyorsunuz burada mesela? Matematik falan var mı? Ben hiç anlamam matematiği çünkü. Eğer burada da matematik varsa şimdi şu kapıdan çıkıp gideriz. Ali Zehra'yı hafif dürterek susmasını söylemeye çalıştı. Yolcu güldü. Hayatın içinde olan her sınav, her ders burada da vardır. Ali, Zehra daha fazla soru sormasın diye önce davrandı. Bu ne, bu mektepten hiç mezun olunuyor mu yani? Yolcu onların yüzündeki endişeyi görünce gülümsedi. Hayattan mezun olunduğu gibi bu mektepten de olunuyor elbet. Hem de misafirlerimiz buradan törenlerle mezun olur. Ne oluyor mezun olunca diye atıldı Zehra. Karne mi veriyorsunuz? Hayır çocuklar. Yolcu sanki orada bir şey varmış gibi yakasını işaret etti. Mezunlarımıza nişan veriyoruz. Nişan mı dedi ikisi de bir ağızdan. Nasıl nişan yani? Zamansızlar Mektebi'nden mezun olan talebeler artık birer hak muhafızı olur. Onların yakalarına bir nişan takarız. Zehra'nın dikkatini işte şimdi çekmişti. Gerçi en başından beri dikkat kesilmişti ama muhafız denilince gözleri daha bir açılmış, daha bir dikkat kesilmişti. Muhafız mı? Nasıl yani? Kılıcımız falan mı olacak diye sordu heyecanla. Kılıcınız değil ama manevi kalkanlarınız olacak. Hakka karşı olan her kötülükle savaşacak ve korunacaksınız. Hakkı savunacak ve yayacaksınız. Hak muhafızlarının görevi budur. Peki nasıl olur dediğinde Ali yine onu çekiştirdi. Önce gidip babamla anneme soralım Zehra. Zaten bir tane okula gidiyoruz. Buna izin vermezler. Ali anne ve babasının endişelendiğini düşününce neredeyse Zehra'yı kolundan tutup götürecekti ama kardeşini ikna edemedi. Tutup çekse de gelmezdi, biliyordu. Fakat yolcuya karşı kendisinin de anlam veremediği bir güven hissediyordu. Zehra huysuzca omuzlarını silkti. Bizim okuldan mezun olunca muhafız falan olmuyorsun ki. Neyse dur, nasıl gideriz bu mektebe?
Yolcu bir eliyle tepenin ardında görünen dağdaki sarayı işaret etti. Zamansızlar Mektebimizin oyununu oynarsanız mezun olmaya hak kazanabilirsiniz. İkisi de yolcunun işaret ettiği yere ağzı bir karış açık baka kaldı. Oyun mu dedi Zehra. Ali de aynen öyle dedi. Oyun mu? Beşinci bölüm Ariflerin Satrancı. Oyun. Bu kadar mıydı yani? Hiç oyun oynayıp okuldan mezun olunur muydu? Zehra'nın aklında bin bir türlü hayal dönmeye başlamıştı bile. Ali onun sırtını alıp götürmeye kalksa bile şu an bir yere gitmezdi. Nedir bu oyun? Satrancı Urefa. Zehra'nın gözleri heyecanla büyüdü. Ee, ben satranç biliyorum. Hayır dedi Ali. Bu o satranç değil. Daha önce bir filmde görmüştüm. Bu başka bir tür satrançtı. Tam olarak oyunu hatırlamıyordu ama bir hatırlatsa hemen aklına gelirdi. Yolcu da başını sallayarak Ali'nin sözlerini onayladı. Bu ariflerin satrancıdır. Bildiğiniz oyunlara benzemez. Ee, anlatın da bilelim. Ben oyunlarda iyiyimdir. Hemen öğrenirim. Anlatayım. Zehra ve Ali oturduğu kayanın üzerinde iyice rahat bir şekle girip dinlenmeye, dinlemeye koyuldu. Bu satrancın tahtası koca bir alemdir. Her kapısı başka bir dünyaya açılır dedi yolcu. Ama korkmayın, elinize tüm oyunun bir haritasını vereceğiz. Böylece nerede olduğunuz, olduğunuzu görebileceksiniz. Koca bir alem mi dedi Zehra? Harita mı dedi Ali? Evet, fakat korkmayın. Bu oyunun sadece yüz bir basamağı vardır. Yolcu korkmayın demişti ama Kutup kardeşlerin yüzünde çoktan ne yüz bir basamak mı ifadesi oluşmuştu bile. Bir topacınız olacak. Bu topacın altı yüzü vardır. Onu çevireceksiniz. Çıkan sayı kadar ilerleyeceksiniz. Her, her merhalenin bir kelimesi vardır. Zehra elini kaldırıp yolcunun sözünü böldü. Bir dakika, bir dakika. Merhale ne demek? Ali yolcudan önce davranıp merhale aşama demektir ya da basamak da denebilir diye açıkladı. Aynı bizim oyunlardaki level gibi. Hani ilerledikçe level atlarız ya, öyle. He, level, öyle desene. Yolcu devam etti. Size oyun boyunca Hünkâr hocamız rehberlik, yoldaşlık edecek. O basamaktaki kelimeyi de size o izah edecek. Zehra yine söze daldı. İzah ne demek? Ali yine cevapladı. Açıklamak demek işte Zehra. Ha tamam. Peki hocanız kim? Hünkâr, Zamansızlar Mektebi'nin hocasıdır. Tanışacaksınız. Bulunduğunuz basamakta size anlamı söylenmiş kelimelerle bağlantılı olarak bazı hadisler yaşanacak. Zehra'nın hadise ne demek diye soracağını fark eden Ali hiç beklemeden hadise Olay gibi bir şey demek dedi. Yolcu devam etti. Yaşanan şeylerin bazen içinde olacaksınız, bazen de sadece seyirci olacaksınız. O basamağı başarıyla geçmenin tek yolu gördüklerinizi doğru şekilde anlamak ve doğru dersi çıkarmaktır. Doğru ders basamakların kapısının anahtarıdır. Onu bulursanız basamağa geçer, topacı bir daha çevirirsiniz ve devam edersiniz. Çıkaracağımız dersin doğru olduğu nereden belli ki? Belki bana göre doğru ama Ali'ye göre doğru olmayacak. Doğru birdir dedi yolcu. Fakat o doğruya gidiş yolları bazen değişir. Farklı yollar kullanmanız sorun değil. Yeter ki o yol sizi doğruya eriştirsin. Zehra'nın bir sorusu daha vardı. Aslında bir değil ama o şimdilik birini söyleyiverdi. Peki ya doğruya yanlış yoldan gitsem? O da sorun, o da mı sorun olmaz? Doğrunun yolları yanlış olmaz dedi yolcu. Yanlış yolda doğruya ulaşmaz. Yani ben pek bir şey anlamadım. Sen anladın mı Ali? Ali alnına düşmüş saçlarını şöyle bir düzeltti. Düşünürken hep bunu yapardı. Ben biraz anladım. Peki kiminle oynayacağız? Rakibimiz kim olacak? Heh dedi içinden Zehra. Kardeşi onun kadar atılgan olmasa da pek zekiydi. Yine içinden aferin be Ali dedi. Ariflerin satrancında rakip bir başkası değildir. Kişi kendisiyle yarışır. Ali biraz anlamış, biraz da hatırlamıştı. Zehra'nın kafası da biraz daha karışmıştı. Ben Ali ile yarışsam olur mu? Onunla karşılıklı kapışırız. Bu oyun bir kapışma değildir çocuklar. Hem siz ikiz değil miydiniz? İkisi de başını aşağı yukarı salladı. O halde ikiniz birlikte oynayın bu oyunu. Buraya birden fazla çocuğun geldiği pek görülmez. Ama siz madem hem kardeş hem ikizsiniz, birbirinizi güzelce tamamlarsınız işte. Zehra elini sallayıp gülmeye başladı. Tamamlar mıyız? Biz hep kavga ederiz ki hiç tamamlayamayız. Öyleyse daha güzel. Birbirinizi tamamlamayı öğrenirsiniz. Kavgayı ardınızda bırakırsınız belki. Hünkârımızın da dediği gibi bir olalım, iri olalım, diri olalım. Bu söz Zehra'nın çok hoşuna gitmişti. Hem birlikteyken kazanma ihtimalleri daha çok olacağı için işine de gelmişti. Tamam o zaman dediler. Hadi başlayalım artık. Ali yine tereddütlü görünüyordu. Zehra, önce bir annemle babama haber mi verseydik, merak edebilirler. Ama ya izin vermezlerse? Hem zaten çabuk bitiririz oyunu. Hadi Bekir, hemen bakla, başlayıp bitirelim de babamların yanına hak muhafızı olarak gidelim. Hem annemiz boş boş duracağımıza faydalı bir iş yaptığımızı görünce mutlu olacaktır. Ali biraz kararsız görünüyordu ama Zehra'yı ikna edemeyeceğini de biliyordu. Mecburen kabul etti.
Yolcu Hırka Dağı'ndan bir yeri işaret etti. Çocuklar da başlarını çevirip merakla oraya baktı. Fakat önce başka bir oyun oynayacağız dedi. Oyunda dört kapının size yardım edebilmesi için dört kapı hakkı toplamanız gerek. Dört kapı hakkı mı? Evet. Hadi elma bahçemize varalım. Altıncı bölüm. Geriye kaç elma kaldı? Yürüdüler, yürüdüler, yürüdüler. <clears throat> Hayır, aslında o kadar da yürümediler. Belki üç, belki de beş dakika yürümüşlerdir. <clears throat> Zehra saymaya çalışmıştı ama etrafında uçuşan rengarenk bir kelebek ve önlerinden onlara yolu gösterip gösterir gibi zıp zıp zıplayan tatlı beyaz tavşan dikkatini dağıttı. Elma bahçesinin önünde durdular. Yeşilin her tonundan yapraklarla ve sarının, kırmızının en tatlı haliyle bezenmiş elma ağaçlarıyla, çimleriyle, ağaç kavuklarında onların izleyen şeker sincaplarıyla pek güzel bu bahçeye şaşırmamak elde değildi. Dört kapının ne olduğunu sormayı bile unutmuşlardı. Ama yolcu unutmadı. Size önce dört kapıdan bahsedeyim. Yolda yardıma ihtiyacınız olabilir. Zamansızlar Mektebi'nde pek çok kapı bulunur. Fakat burada dört ana kapı vardır. Abidler, zahitler, arifler ve muhipler. Bu dört kapı satrancın oyuncularına yardım eder. Fakat tabii ki yardım için hak kazanabilmişlerse. Nasıl bir yardım bu? Bu kez sorular Ali'dendi. Çünkü Zehra birkaç metre ötedeki ağaç kovuğundan onları izleyen sincaba komik bir surat yapmakla meşguldü. Eğer ilerlemek için doğru cevabı bulamamışsanız dört kapıya danışırsınız. Onlar da size cevaba ulaştıracak bir mesaj iletirler. Ali ise bu yardım hakkını nasıl kazanacağız peki diye sordu. Biz buna can, kur- can kurtaran hakkı diyelim. Bu bahçede birçok güzel meyve vardır. Sizden istediğim şey bu bahçeye girmeniz ve cebinden çıkardığı küçük kum saatini gösterdi. Bu vakit doluncaya kadar her ağacın en güzel meyvesini bulup sepetin içinde bana getirmenizdir. Bu cömert bahçeden toplayacağınız bir meyve, dört kapıdan alacağınız dört cevap hakkı demektir. Bir meyveye dört cevap mı dedi Zehra. İstediğimiz kadar meyve getirebilir miyiz yani dedi Ali. Elbette. Zehra, e, eğer bir tanecik meyveyle dört tane cevap hakkımız olacaksa biz bir sürü meyve getirip bütün oyunu can kurtaran haklarımızla bitirebiliriz yani öyle mi? Ellerini heyecanla ovuşturdu. Eğer başarırsanız yapabilirsiniz evet. Fakat bu bahçenin büyüsüne kapılıp yavaşlayıp geç kalmamalısınız. Ama acele edip dikkatsiz de davranmamalısınız. Orta noktayı bulur da Ölçülü olursanız belki tüm oyunu ipuçlarıyla tamamlarsınız. Ama dikkat edin, ölçülü olmak bu bahçenin kuralıdır. Duydukları ilk iki kardeşin de çok hoşuna gitmişti. Gerçekten de bütün oyunu burada alacakları can kurtaran haklarıyla bitirebilirlerdi ama yolcunun ölçülü olmaları için özellikle uyarması onları biraz şüphelendirmişti. Haydi Bekir, başlayalım artık. Tamam, hadi bismillah. Yolcu ikisinin eline de birer sepet verdi ve kum saatini kaldırdı. Kutup kardeşler bahçeye girmek için yerlerini aldı ve yolcu saate çevirip süreyi başlattı. Zehra hemen ilk ağaca koştu. Dalları eliyle hızlıca aradı taradı. Ağacın en güzel elması için daha dikkatli olması gerekiyordu. Gözlerini kıstı. Rengi de şekli de pek güzel, diğer elmaların yanında adeta parıldayan o elmayı gördü. Bir sıçradı, iki sıçradı, üç, dört. Sonunda dalı tutup indirdi, elmayı da alıp sepetine attı. En güzel meyveyi bulmak hiç de zor olmamıştı. Diğer ağaçlara koştu. O kadar ama o kadar hızlıydı ki neredeyse on tane ağacı dolaşıp en güzel meyvelerini şıp diye buluvermişti. <clears throat> Kendisiyle epey gururlandı. Hatta bir ara kendi yanından bir makas aldı. Aferin Zehra. Bir o yana koştu, bir bu yana. Yolcu onlara acele etmeyin demişti ama Zehra acelenin pek de bir zararını görmemişti. Sepeti ağzına kadar doldurmuştu bile. Ali ise Zehra kadar hızlı değildi. Yolcunun uyarısı aklındaydı. Ağaçların yanından yavaş yavaş geçti ve bir tanesinin dallarını dikkatlice aheste aheste incelemeye koyuldu. Bu güzel ama en güzeli değil diye eledi elmalardan birini. Şu da güzel ama sanki diğerinin rengi daha hoş. Bir elmaya uzandı, vazgeçti. Ötekine uzandı ama dikkatini bir başkası çekti. Acele etmedi çünkü yanılıp en güzeli diye sıradan bir meyve seçmek istemedi. O yüzden gördüğü elmaları enine boyuna iyice inceleyerek birbirlerine kıyas etmeye başladı. Henüz sepetine hiç elma, henüz sepetine hiç elma koyamamıştı. Ali acele etmeme uyarısını hatırlamıştı ama yavaşlamama uyarısını unutmuştu belli ki. Yolcu acele etmemeleri gerektiğini söyledikten sonra yavaş davranıp geç kalmamaları gerektiğini de söylemişti. Zehra'nın sepeti ağzına kadar dolmuştu. Ali'nin sepetinde ise yalnızca bir tane elma duruyordu. Yolcu ikisine de seslendi. Vakit doluyor çocuklar. Bittiğinde sepetinizle buraya olmazsa, sepetinizle burada olmazsanız hak kazanamazsınız.
Ali bunu duyunca aramayı bıraktı ve sepetinde duran bir elma ile birlikte yolcunun yanına yol aldı. Vakit ne kadar hızlı geçmişti öyle. Zehra ise yolcunun seslenişini duysa da önüne gelen diğer araçlara doğru zıplamaya devam etti. Sepetinden birkaç elma düştü ama acelesinden bunu fark edemedi bile. Başka bir dala uzanırken sepetten birkaç elma daha döküldü. Vaktinin bitmek üzere olduğunu fark edince de son gücüyle yolcunun yanına koştu. Zehra'nın kolunda sallanıp oraya buraya savrulan sepetteki elmalar birer ikişer etrafa saçılıyordu. Zehra aceleden bunu fark edememişti bile. Fark ettiğinde ise sepette sadece bir tane meyve kalmıştı. Geriye dönüp düşenleri alacak vakti de kalmamıştı. Mecburen sepetinde kalan son elmayla yolcunun yanına vardı. Süreniz bitti. Ali'nin sepetinde bir, Zehra'nın sepetinde de bir elma vardı. Kutup kardeşlerin morali epey bir bozuktu. Hem sadece iki elmaları vardı, hem de o iki elmaların elmanın ağaçlardaki en güzel elma olup olmadığını bilmiyorlardı. Yolcu ikisinin sepetindeki iki elmayı alıp çocuklara gülümsedi. Ölçü bu bahçenin kuralıdır çocuklar. Ne gereğinden yavaş ne de gereğinden hızlı davranmak gerekir. Fakat sanıyorum ki siz bunu zaten anladınız. Zehra merak ve korkuyla sordu. Peki bunlar en güzel meyveler mi? En azından iki hakkımız olacak mı bari? Her meyve o ağacın en güzelidir. Bazısı Ali'ye göre güzeldir, bazısı sana, bazısı bir başkasına göre. Hepsi başka başka yönleriyle çok güzeldir. Getireceğiniz her meyve o ağacın en güzel meyvelerinden biridir. Ali yolcunun sözlerini şimdi anlıyordu. Yani en güzel olan özel bir meyve yok. Var elbet, hepsi. Allah hepsini pek güzel yaratmış. Yeşili de, sarısı da, kırmızısı da, büyüğü de, küçüğü de. Hepsinin başka başka güzellikleri var. Zehra'nın biraz olsun içi rahatlamıştı. Yani en azından iki hakkımız var. Bu da sekiz can kurtaran hakkımız var demek, öyle değil mi? Evet, dört kapı için iki elma getirdiniz. Sekiz cevap hakkınız var. Yolcu çocukların ardında bir yere doğru, ardından bir yere doğru baktı. İşte hünkârlarımız da geldi. Hazırsanız oyuna başlayabiliriz. Burada altıncı bölümün sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.